Göztepe Fenerbahçe maçının en dikkat çeken yanlarını sizinle paylaşmak istiyorum. Birinci sırada tribün şovları var. Göztepe taraftarı yine farkını gösterdi. Renkli koreografi ve tezahüratlar geceye damgasını vurdu. İzmir Süper Lig'de bir takım bulundurmayı mutlaka hak ediyor. Göztepe'de böyle bu takım olmayı hak ediyor. Bence bütün günü düşünürsek bir futbol günü haline getirdi Göztepe taraftarı. Maçın ilgi çekici notlarından ilki Ali Koç'un taraftarla stada gelmesinin oluşturabileceği sorunlar bence. Yani Fenerbahçe yönetimi, daha doğrusu Ali Koç, maç dışında konsantre olabilecek her olayın içinde. Göztepe taraftarıyla olan olaylar bahanesiyle taraftarla stada gelmesi bazılarının hoşuna gidebilir ama bana daha çok Eylül ayındaki seçim yatırımı gibi göründü. İkinci not, Fenerbahçeli yöneticinin TFF'nin izin vermediği 5 yıldız takılı arma ile sahaya çıkıp ikinci yarı yıldızsız arma olan tişört giymesi. Ya siz dertsiz başınıza dert mi arıyorsunuz hakikaten? Fenerbahçe yönetimini anlamakta güçlük çekiyorum. Bu uydurma yıldızların formaya eklenmesi sizi şampiyon yapmaz. Giriştiğiniz bu entrikalar sizi daha da dibe düşürüyor. Yapmayın. Fenerbahçe'nin resmi olarak 3 yıldızı var. Onunla yetinin, şampiyon olun, çoğaltın. Bir kez şampiyon olsanız 400 yıldıza ulaşacaksanız ama onu dahi olamıyorsunuz. Maçın 3. notu Mourinho'nun 42. dakikada soyunma odasını, soyunma kabinini, pardon, yedek kulübesini terk edip içeri gitmesi. Bu adamın sportmenlik dışı hiçbir şeyine alışamadım. Giderek de kıymetinden kaybediyor. Bu geç ergen gösterileri kendisini küçük düşürüyor. Bana göre yapmaması lazım. Maçın 4. notu Mourinho her zaman söylediğim gibi uyutan futbolunu sürdürüyor. Onu bu maçtaki başarı çıtası ya da bir maçtaki başarı çıtası kalesinde tehlike görmemesi, ileride gol atmak futbolcuların, kaleyi korumak sanki Mourinho'nun işi. Bu haliyle bitmiş bir futbol anlayışının temsilcisi. Bu şekilde oynamaya devam ederse Fenerbahçe beraberliğe zaten hazır Anadolu takımları daha çok puanlar alır Fenerbahçe ve Mourinho'dan. Maçın 5. notu maçı katleden hakem korkaklığı, VAR'ın pervasızlığı, aman Fener'e bir şey olmasın eyyamcılığı. Sonuçta Fener'e bir şey oldu, 2 puan kaybetti. Duran attığı dirsekle Süper Lig'de daha neler yapabileceğini bugün göstermiş oldu. Hakemin kırmızı kart gösterememesi, VAR'ın çağırmaması da hakemliğin karanlık yüzü olarak kalmaya devam edecek. Maçın 6. notu Cenk Tosun. Hakikaten senden beklemezdim bunu. Kendinden utanmalısın. Zaten dibe vurmuş kariyerini, seni bu duruma düşüren Mourinho ve takım için penaltı korkusunda yer almak yakışıyor mu? Ayıp, gerçekten çok ayıp. O artistliği yakıştıramadım sana. Daha olgun, halim selim bir adam görüntüsündesin ama o penaltıyı almak için kendini atma şeklini sana yakıştıramadım. Ya zaman zaman futbolcu elbette penaltı almak ister ama bu biraz abartılı bir cezalandırma gibi geldi bana. Allah'tan Talisca penaltıyı kaçırdı da adalet yerini buldu. Yapma lütfen böyle şeyler Cenk.
Maçın 7. notu bir 90 dakika daha uyuttular herkesi. Hakikaten bu bir başlık. Göztepe hadi bundan memnun ama Fenerbahçe taraftarı kan kusuyor artık ağlamaktan. İşin ilginç yanı maç sonu açıklamalarını Ali Koç'un yapacağını söylenmesine rağmen benim bildiğim kadarıyla yapılmaması. Fenerbahçe hakikaten, hakikaten yönetilemiyor. Başkan maç sonu açıklaması yapar mı ya? Yani nerede görülmüş ki bu? Hadi Acun kötüydü ama bu konuda Ali Koç kararı 1000 kat daha kötü. Bir de geçen hafta maç biter bitmez fotokopi açıklama olduğu anlaşılan açıklamayı yapan yönetici nerede bugün? Böyle giderse maçlardan çok Fener yönetimlerini, onların yaptıklarını konuşuyor olacağız. Öyle görünüyor.